Siz de bunun gibi arı efekti yapmak istiyorsanız çocuklarınıza yapacağınız işlem OpenArt A I sitesine girmek. openart nokta A I sağ üst köşeden giriş yapmanız gerekiyor. Buradan seçenekler bulunuyor. Gmail hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra aşağıda Videos kısmı var. Videos'a bir defa tıklıyorsunuz. Image kısmı var. Image'e tıklayıp fotoğrafınızı seçmeniz gerekecek. Biraz aşağı iniyoruz. Şuradan tıklayıp Upload diyoruz. Fotoğraf yükle. Fotoğrafımızı seçiyoruz. Ve biraz aşağı çekiyoruz. Fotoğrafımız yüklendi. Buraya prompt yazacağız. Açıklama kısmına promptu Türkçesini ve İngilizcesini yazıyor olacağım. Sizler kendiniz çevirebilirsiniz. Dilediğiniz şekilde eklemelerinizi yapabilirsiniz. Aşağı çekiyoruz. Burada beş saniye on saniye kuralları var. Sesleri de ekleyebilirsiniz. Kendi sesinizi de ekleyebilirsiniz. Akabinde burada tabii kredilere göre değişkenlik gösterir. Siz ne kadar krediniz varsa ona göre işlem yapabilirsiniz. Ve create diyoruz. Create dedikten sonra süreç başlıyor. Sol alt köşede artık bunu takip edebilirsiniz. yüzde yüze ulaştıktan sonra videonuz hazır olacak. Burayı biraz hızlandırarak geçeceğim. Evet, gördüğünüz gibi süre tamamlandı ve video oynatalım. Bu şekilde görünmektedir. Tabii birkaç eksiklikler olabilir ve sürede kısa olabilir. Sizler on saniye ve orada on saniye altında görmüş olduğunuz Pro'yu seçebilirsiniz. Seçtikten sonra artık videolarınız daha da canlı ve istediğiniz tarzda olabilir. Promptları değiştirebilirsiniz. Nasıl indiriyoruz? Videonun alt kısmında Download S yazıyor. Download'a tıklıyoruz. M P dört, GIF, W E B olarak da indirebilirsiniz. M P dört olarak indiriyoruz. İndirdikten sonra bir defa tıkladıktan sonra görebilirsiniz. Aynı zamanda galerinize de kaydediliyor. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumda belirtebilirsiniz.